Oldukça basit ve etkili bir yöntem ama saniyeler içinde hayat kurtarıyor. Peki HEIMLICH manevrası kimlere nasıl uygulanıyor? İşte hayat kurtaran yöntemin püf noktaları.
Tavuk yerken boğulacaktım neredeyse. Böyle yaptım, böyle yaptım. Neyse eğildim. Kan böyle mideme yumruğumla vurdum vurdum çıkarttım.
Bir elini yumruk yapıp göbek deliğinin yaklaşık beş santim yukarısından diğer eliyle güçlü yine beş bası yapmasını istiyoruz. dört yaş üzerinde herkes uygulayabilir.
Bu hayat kurtaran müdahale HEIMLICH manevrası olarak adlandırılıyor. Boğazına cisim veya yiyecek kaçan kişiye uygulanıyor.
Kritik anlarda hayat kurtaran HEIMLICH manevrası hepimizin bilmesi gereken ilk yardım tekniklerinin başında geliyor. Sosyal medyada sıkça gördüğümüz videolarda farkındalığın artmasını sağlıyor. Peki doğru ve etkili HEIMLICH manevrası nasıl uygulanır?
Şimdi hemen arkasına geçtik, eğildik. Göbek deliğinin beş santim üzerinden sol elimi yumruk yaptım, karnına koydum. Diğer elimle bu yumruğu kavrayıp güçlü bir şekilde beş ayrı vuru yapıp bunun peşinde üst solunum yolunun açılmasını umut ettim. Kontrol ettik. Bu boğulma telaşı devam ediyorsa umudum tükenene kadar, kendim tükenene kadar bu beşliler şeklinde bu vuruları devam ettiriyorum.
Ancak bu manevra herkese ve her yaş grubuna aynı şekilde uygulanmıyor. Uygulama yöntemi bebeklerde ve gebelerde farklı.
Bir yaş altında bebeği yüzüstü çeviriyoruz. Bir eliyle kurtarıcı bebeğin çenesinden başını sabitliyor ve hafif aşağı pozisyonda bebeğe pozisyon veriyor ve bu vaziyette diğer eliyle belinden sırtına doğru, yukarı doğru ve öne doğru vurular yapıyor. Yine beşli vurular şeklinde. Gebelerde karna basının bir etkinliği olamıyor maalesef. Bu durumda bir göğüs bası şeklinde yine arkasına geçip gebenin üst solunum yolunu açma çabası gösteriyor kurtarıcı.
Peki yalnızken boğulma riskiyle karşı karşıya kalırsak kendimize nasıl HEIMLICH manevrası uygularız?
Yine göbek deliğinin üzerinden bir elini yumruk yapıp diğer eliyle güçlü bir şekilde hafif eğilerek kendine bu manevrayı bilinçli bir şekilde uygulayabilir.
Bence bunun okullardan gelmesi gerek. İlkokuldan, ortaokuldan bunun bu hayatımızın her alanında vatandaşın, her insanın bunu bilmesi gerekiyor yani.
Yeğenim bebekken böyle boğazına bir şey tıkandı sanırım, emerken oldu. Ee, yüzüstü bebeği bu şekilde yatırıyoruz. Belinden sırtına doğru baskı yapıyoruz o şekilde.